Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geceden her şeyiyle hazırlayıp tepsiye dizdiğim, öğlen de pişirdiğim nefis pamuk poğaçamın tarifini vermek istiyorum. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, tarife geçiyorum. Yarım su bardağı ılık suyu karıştırma kabına alıyorum. Bir yemek kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri güzelce karıştırıyorum. Ön mayalama işlemi için eritiyorum ve üzerini kapatıyorum. on on beş dakika kadar kenarda bekletiyorum. Mayam kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Yarım su bardağı oda ısısında süt ekliyorum ve bir şişe maden suyu ekliyorum. Bu da bir bardak, bir su bardağı kadar oluyor. Bir su bardağı kadar maden suyunu da ekliyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum ve yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. Evet, şimdi tüm malzemeyi karıştırıyorum. Unu ben hazırlamıştım. beş su bardağı un var burada. Unun yarısını ekliyorum. Şöyle e, karıştırıyorum. Bu işlemi yaparsanız e, yoğurma işlem, işlemine çok daha kolay yaparsınız arkadaşlar. Evet, kalan unu ekliyorum. Burada beş su bardağı un var toplamda. Şöyle bir karıştırıyorum. Artık karıştırılmıyor. Artık yoğurmaya geçiyorum. Evet. Hamur artık toparlanıyor. Şöyle yarım su bardağı un daha aldım. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Bardağın dibinde kalan yağı da ekliyorum. Ben burada beş buçuk su bardağı un kullandım ama sizin e, ununuz farklı olabilir. Unun yoğunluğu farklı olabilir. Kalitesinden kalitesine değişiyor. O yüzden e, az az e, hamur toparlanmaya yakın az az atalım unu. Evet, hamurum bu arada toparlandı arkadaşlar. Kapatıyorum. Ee, üstünü şöyle ben ortalığı toparlayana kadar dinlendi. on beş dakika kadar dinlendi. Zaten dolaba kaldıracağım. Beyaz peyniri e, çatalla ezdim. Biraz da kaşar peyniri doğradım. Şöyle mandalina büyüklüğünde hamurdan bezeler e, koparıp yuvarlıyorum. Bezeler yapıyorum. Çünkü e, hamuru zaten mayalanma, mayalama işlemi yapmadığım için e, hamur kabarmadı. O yüzden e, çok büyük almayalım bezeleri. Şöyle hatta elinize hamur yapışıyorsa, e, çok az ele yapışan yumuşak bir hamur olmuştu zaten. Eğer e, yuvarlama işlemini, beze yapma işlemini yap- yapamıyorsanız, elinize hamur yapışıyorsa, e, kase margarin vardı bende, ondan şöyle elime sürdüm ve e, poğaça yapma işlemini çok daha kolay yaptım bu sayede.
Evet, şöyle dudak poğaçalar yapıyorum. Elimi yağlıyorum. Yağlamak zorunda değilsiniz. Elinize yapışıyorsa bu şekilde yağlayabilirsiniz yumuşak yağla. Evet, şöyle çok bastırmıyorum. Şöyle sadece baş parmağımla ortasına bastırıyorum. Çok ezmiyorum hamuru, bezeyi. Beyaz peynir koyuyorum ve üzerine kaşar peyniri dilimleri koyuyorum. Yine baş parmağımla kapatıyorum. Peynirleri içeri itiyorum ve dudak şekli veriyorum. İki kenarı birbirine yapıştırıyorum. Şöyle açılıp kaşar peyniri akmasın diye. Peynirle birlikte baş parmağımla hamurun içine bastırıp peynirleri bir nevi gömüyorum arkadaşlar. Kapatıyorum peynirleri. Ben dudak poğaçasını bu şekilde yapıyorum. Daha puf puf oluyor. Evet. on sekiz adet poğaça çıkardım ben. Biraz küçük yaptım. Evet, tepsiye yerleştirdim aralıklı olarak ve üzerine streç çekip dolabın alt rafına kaldırıyorum. Gece yaptım. Gece on iki gibi yaptım. Dolaba kaldırdım. Ee, yine ertesi gün öğlende çıkarıp aynı on iki saat kadar beklemiş oldu. Streci üzerinden çıkarıp göstermek istiyorum. Bakın, e, süre uzun olduğu için kabardı da arkadaşlar. Hem mayalı olduğu için e, ekşim, ekşimedi de. Evet, bir adet yumurta sarısına bir çay kaşığı pekmez ekleyip karıştırıp e, poğaçanın üzerine sürüyorum. Bu sayede poğaçalar çok güzel e, kızarıyor. Ben yıllardır bu şekilde yaparım. Güzelce poğaçaların üzerine sürdüm. Bir yumurta sarısı yetti bana. Evet, şimdi pişmeye gönderiyorum. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz derecede pişiriyorum. Fırınım geç pişirdiği için iki yüz derecede nar gibi e, poğaçalarım kızardı. Üzeri ilk çıkınca azıcık gevrek olabilir. Bu kullandığınız malzemeye göre değişebiliyor. Sodalı da bu şekilde olabiliyor. Üzerini örtüyorum. on dakika bekletiyorum. Örtünün içinde sıcaklığını hapsediyorum. Evet. Örtüyü çıkarıyorum. Pamuk ötesi poğaçalarım hazır. Nefis oldular. Okullarda açılıyor zaten, beslenme için yapmıştım. Pazar günü evde kalanlar da yedi. Kal, e, kalanları da beslenme olarak okula gönderirim.
Evet, içi de dışı da bu şekilde nefis oldu. Siz de bu şekilde geceden hazırlayıp ertesi gün istediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Çok pratik oluyor bu yöntemde arkadaşlar. Evet, umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.